Bir sonraki konuşmacımız, misafirimiz Erdem Erkul. Erdem Bilişim Vakfı Yürütme Kurulu üyesi, Avrupa Bilişim Dernekleri Konsey Başkanı ve Yardımcısı, Başkan Yardımcısı pardon. Cerebrum Tech diye bir şirket kurucusu, yani aslında bir girişimci. Daha önce de Microsoft Türkiye ve Samsung'da yöneticilik yaptı. Yani benim size gidin dediğim yoldan gitti. İlk önce kurumsal dünyayı tanıdı, ondan sonra ayrıldı ve kendi şirketini kurdu. Erdemciğim senleyiz. Bugün teknolojik inovasyon ve yıkıcı teknoloji ve inovasyonların ekonomiye ve topluma etkisinden bahsedecek. Yani Ussal'la bıraktığım yerden alıp devam edecek. Evet, Zoom'a geçiyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bir ekran paylaşımı yapacağım. Şu an ekranım görünüyor sanırım. Ekranım görünüyor mu? Sunum?
Evet, görünüyor.
Tamam.
Görünüyor, görünüyor Erdemciğim. Mikrofonun kapalıymış.
Tamam, tamam, tamam hocam. Başlıyorum. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu kaçıncı oldu artık ben sayamıyorum ama bugün yine özellikle sizlerle burada olmak, fikirlerimizi, tecrübelerimizi, heyecanlarımızı hem paylaşmak hem de buralardan bir şeyler öğrenmek gerçekten çok kıymetli. Öncelikle katılan herkese vakit ayırdığı için teşekkür ediyorum. Salgın yüzünden gene çevrim içi belki birlikteyiz ama umarım ilerleyen zamanlarda fiziksel olarak da birlikte olmayı çok istiyorum. Artık YetGen ekipleriyle fiziksel ortamlarda bir araya gelmek için de sabırsızlanıyorum. Erhan Hocama da liderliği için <clears throat> çok teşekkür ediyorum. Bugün hızlı bir şekilde yıkıcı teknoloji ve inovasyonların ekonomi ve toplumlara etkisini aslında birlikte istişare etmek istiyorum. Günün sonunda baktığımızda insanı diğer canlılardan farklı kılan önemli bir özelliği var. Nedir? Aklı ve yeteneğini kullanabilmesi. Yeteneklerini sergileyebilmek de insanların vazgeçemediği çocukluğundan beri süregelen aslında en önemli özelliği. Verilen bu büyük nimet, yani akıl sayesinde insanoğlu sürekli yeni bir şeyler üretmek istedi ve hala istiyor. <clears throat> Bunun en bariz örneğini de aslında çocuklarımızda görüyoruz. Sürekli işte icat yapıyorlar. İşte icatlarını, hayallerini e, bizlerle paylaşıyorlar. Bence bu çok kıymetli. Çünkü korkuları yok. E, çocuk oldukları için endişeleri yok, kaygıları yok daha şimdilik. Ve hayal dünyaları da çok açık. Hep bir şeyler üretme fikri var. Dünyada bu şekilde aslında devam ediyor ve böyle de devam edecek. İlk icatlar işte elimizle vücudumuzla yapamadığımız, örneğin bıçak, tekerlek, çekiç, videoda da görüyoruz. E daha sonraları hızla gelişen bu icatlar hayatımızda çok büyük kolaylıklara sebep oldu. Örneğin işte yazı, takvim, pusula gibi. E, ilerlemenin hızla sürmesiyle de sonraları bugün olmazsa olmaz dediğimiz işte hesap makinesi, televizyon, radyo, telefon gibi teknolojik icatlar hayatımıza girdi. bin dokuz yüz elli yedi yılında on üç kişi bir bilgisayarı taşıyor. Böyle bir fotoğraf karesi var. Beni de çok etkilemiştir. E bugün günümüzde işte e, yüzüklerimiz, akıllı saatlerimiz, bizler üzerlerimizde yaklaşık <laughs> on üçten daha fazla aslında akıllı cihaz taşıyoruz. E, sanayi devrimleri e, işte bin yedi yüz seksen dörtte birinci sanayi devrimi başladı. Mekanik dokuma tezgahı, su ve buhar gücü. E, bin sekiz yüz yetmişlerde ikinci sanayi devrimi, ilk üretim hattı, elektrik enerjisiyle seri üretim. Bunları zaten biliyorsunuz ama fikirlerimizi tekrar bir tazelemek istiyorum. bin dokuz yüz altmış dokuzlarda artık üçüncü sanayi devrimi, otomasyon, bilgisayar ve e, elektronik ve e, günümüzde dördüncü sanayi devrimi, siber, fiziksel sistemler, nesnenin interneti ve iletişim ağlarıyla artık farklı bir dünyada yaşıyoruz. E, yıkıcı inovasyonlar e, ve teknolojinin daha doğrusu yıkıcı etkilerine baktığımızda ilk sanayi devrimlerinde, daha doğrusu sanayi devriminden bile öncelere baktığımızda, binlerce yıl geçmişe baktığımızda tarım sektörünün hizmet sektöründen çok daha önde olduğunu görüyoruz. Ama günümüze geldiğimizde yüzde yetmişlerde başlayan bir grafik var. Tarımdan e, hizmet sektörü yüzde ikilerde, üçlerde bundan binlerce yıl önce. Fakat bugün yüzde yetmişlerde olan o binlerce yıl önceki tarım sektöründeki e, çalışma bugünlerde yüzde ikilere, üçlere düşmüşken hizmet sektörü yüzde yetmiş yetmiş beşin üstünde. Bu e, dördüncü sanayi devrimiyle beraber daha da değişmeye başladı. Ama önümüzdeki dönemlerde bunun nasıl değiştiğini göreceğiz. Bir dijital ekonomi kavramı var. Özellikle e, ekonomi çok kıymetli. E, çok da fazla son dönemlerde hem dünyada daha fazla işte finansal teknolojiler, yeni nesil teknolojilerin ekonomiye etkisi, katkısı konuşulmakta. Ondan dolayı dijital ekonomiyi çok önemsiyorum. Özellikle teknolojik inovasyonlar, yıkıcı teknolojiler dediğimizde aslında bu konuyu tanımlamaya biraz daha geniş kavramdan yola çıkmak gerekiyor. Çok kıymetli. doksanlı yılların ortalarında bu yana dijital ekonomi kavramı bir şekilde dijitalleşmenin getirdiği pek çok yeni kavram ile giderek yeni bir anlam kazandı aslında. Başlangıçta dijital ekonomi teknolojik değişimi, üretici ve tüketicilerin teknolojik kullanımını ifade eden bir kavramken doksanların sonrasında internetin hayatımıza girmesi ve gelişmesiyle, daha doğrusu bizlerle buluşmasıyla ticaret, istihdam ve ekonomi üzerinde daha farklı etki yapmaya başladı. İnternet kullanımının yaygınlaşması ile de internet ekonomisi gelişti ve tanımlar hem bilgi hem de iletişim teknolojilerinin kullanımını hem de dijital firmalar, ürünler ve hizmetleri içermeye başladı. E günümüze geldiğimizde ise artık akıllı teknolojiler, işte geniş bant, veri merkezleri, bulut bilişim, büyük veri, nesnenin interneti ve yapay zeka ile e, dijital ekonomi hayatımızda daha fazla yer almaya başladı. iki bin yirmi beş yılında dijital ekonominin gelecekteki değeri yirmi üç trilyon dolar olarak e, görülmekte. Hem I D C'nin hem Gartner'ın hem McKinsey'nin hem Ernst and Young'ın farklı farklı raporlarında bu rakamlara ulaşabiliyoruz. Sonuç olarak dijital ekonominin kapsamı genişlemiş, kavramsallaştırmada giderek teknolojik yön ağırlık kazanmaya başlamıştır. Robotlar, nesnenin interneti, bulut bilişim, biraz önce saydığımız kavramlar hayatımıza dijital ekonomi alanında daha fazla dahil oldu, olmuştur. Ve böylece dijital ekonomi bir yandan teknolojiyle ilgili unsurları, diğer yandan da ekonomiyle ilgili unsurları içine alan bir kavram haline geldi. Özellikle dijital ekonomi sitesi TechCrunch'ın ifadesi gerçekten çok dikkat çekici. Dünyanın en büyük taksi şirketi Uber araç sahibi değil. En büyük medya platformu Facebook hiçbir içerik üretmiyor. Dünyanın en büyük perakendecisi Alibaba bir envantere sahip değil. En büyük konaklama sağlayıcısı Airbnb bir gayrimenkule sahip değil. Bir şeyler değişiyor. Büyük veri, nesnenin interneti, yapay zeka, geniş bant erişimi, dijital ekonomide büyüme ve inovasyonun yapı taşları olarak aslında hayatımızda yerlerini alıyorlar. Bilmiyorum daha önce bu haritayı gördünüz mü ama dijital ekonomi ısı haritası. Ee, bu haritada özellikle dijital ekonomiye yeni başlayanlar, adapte olanlar ve öncüleri görüyoruz. Isı haritasına baktığımızda Türkiye şu anda adapte olan ülke durumunda. Bu ısı haritası sürekli güncelleniyor. Bu ısı haritasını internetten de bulabilirsiniz e, sevgili arkadaşlar. E, takip etmenizi önümüzdeki dönemlerde öneririm. Özellikle dijital dönüşümün en önemli teknolojilerinden biri yapay zeka ve e, sadece iş yapış biçimlerimizi değil, mesleklerimizi de büyük ölçüde etkileyecek. Buna göre özellikle yapay zeka, bot izleme uzmanları, veri bilimcileri, otomasyon gibi yeni meslekler yaratacak. Evet, insanlar tüm sistemlerin gene günün sonunda nihai denetimcisi olarak yer alacaklar. Veri bilimcilerin gelirleri artacak. yüzde kırk oranında bir artış bekleniyor. Yapay zeka mühendisliği en kazançlı meslekler arasında olacak bir savı var ama bunu zamanla yaşayarak göreceğiz. Özellikle şirket yöneticilerine yapılan bir araştırmada yüzde sekseni yapay zekanın çalışanlarını daha verimli hale getireceğini söylüyor ve yeni mesleklerle hayatımızda özellikle önümüzdeki on ve yirmi yıllık süreçte Farklı farklı konuların, işte fintech mühendislerinin, robotik mühendislerinin, dijital pazarlama uzmanlarının, işte yeni nesil teknoloji marangozlarının çok daha hayatımızda yer alacağı ve bu inovasyonların ve teknolojinin yıkıcı etkisiyle değişen mesleklere de adapte olmamız gerektiği konusunda ben çok heyecanlıyım. Çünkü adapte olabilen bir ülkeyiz. Özellikle bugün burada bizlerle olan yetkin gençlerimiz var ve yetkin gençlerin işte farkı zaten burada. Yani artık Hüsnü Özyeğin Bey'in bir ifadesi var. Diplomalarımızı kredi kartına benzetiyor. Hepsinin birer son kullanma tarihi var. Sürekli kendimizi yenilememiz gerekiyor. İşte bu tarz programlarla Erhan Hocam'ın önderliğinde, liderliğinde, sizlerin katkılarıyla sürekli kendimizi güncellememiz gerekiyor. Versiyonumuzu güncellememiz gerekiyor ki yeni dünyaya önümüzdeki kırk elli yıllık dönemde hem adapte olabilelim hem lider olabilelim. Bir şeyler yapabilelim. Katma değerli bir şeyler bu dünyaya bırakabilelim. Şimdi bu grafiği birçok yerde görüyorsunuzdur. Dünyanın en değerli şirketleri sıralaması. Değişiyor ama son yıllarda çok fazla değişmedi. İlk dört sıra ara sıra gitti geldi, gitti geldi. Ve burada özellikle bu şirketlerin, teknoloji şirketlerinin öncü olduğunu görüyoruz. İşte Amazon'u, Apple'ı, Google'ı, Microsoft'u, Samsung'u, Facebook'u, Alibaba'sı özellikle bu alanda öncü olduğunu görüyoruz. Niye gösterdim bu grafiği? Şimdi dünyadaki piyasa değeri en yüksek dört özel şirketi ele alalım. İşte zaman zaman yer değiştiriyorlar biraz önce dediğimiz gibi. Apple, Microsoft, Alphabet yani Google ve Amazon. Haziran ayında yapan, yayınlanan bir rapor var ve bu rapora göre bu dört şirket aynı zamanda en çok inovasyonu gerçekleştiren şirketler. Yani sadece bu yıl değil, bu dört şirket tam sekiz kere inovasyona liderlik eden bulunan şirketler listesine de girmiş durumdalar. Yani bir piyasa değeri evet oluşuyor ama sonuçta arkada bir inovasyon var, bir Ar-Ge var, bir sürekli bir e, yenilik var. E, burası kıymetli diye düşünüyorum. Özellikle teknoloji dijital dünyanın olmazsa olmazı evet ama bu şirketler bu alanda rekabeti yönetmekteler ve aynı zamanda onları lider yapan ortak özellikler var. Bu dört şirketi incelediğimde özellikle lider şirketler bu başarıyı inovasyon kültürü oluşturmak ve e, bu oluşturdukları inovasyon kültürünü de hem yıkıcı ve e, teknolojinin yıkıcı etkilerinden daha fazla korunmak için neler yaptıklarına baktığımızda dört önemli değerlerinin bulunduğunu e, fark ettim. Nedir bunlar? İşte bir yetenek, yeteneğe, liyakata çok önem veriyorlar. E, liderler kendilerinden daha iyi, e, daha yetenekli e, insanlarla çalışmaya e, gayret ediyorlar. Bir ilham verici hırs var.
Ama aklın önünde giden bir hırs değil bu. Yani tutku daha doğrusu, bir ilham verici tutku demek daha e, mantıklı. Etkin takımlar var, birbiriyle çalışabilen etkin takımlar var ve iyi bir yönetişim modeli var. Zaten bu yönetişim modeliyle de hem ekosistemi çok iyi e, yönetebiliyorlar, hem e, daha e, farklı rollerle e, bir şekilde e, katkı veriyorlar. E, özellikle e, toplumlar dönüşürken, değişirken hayatımıza paylaşım ekonomisi ve dijitalleşme girdi. Paylaşım ekonomisi için sahibince seyrek gereksinim duyulan bir gerecin ya da hizmetin sahibince kullanılmadığı zamanlarda ihtiyacı olan başka kullanıcılara uzmanlaşmış bir pazarlayıcı tarafından sunulması ve kullanıcının ödediği kullanım ücretinden de pazarlayıcının bir pay alması temelli alışveriş düzenidir diye tanımlandığını görüyoruz. İşte örneğin günümüzde toplu taşıma ihtiyacının giderilmesi için pek çok scooter girişimi yapıldı. Telefonumuza indirdiğimiz bir uygulama aracılığıyla bu hizmetten yararlanabiliyoruz. Evinizde birer boş odanız var. Turistlere kiralayabiliyorsunuz. Şehir içi ya da şehirler arasında ulaşımı sağlamak amacıyla tercih edilen araç paylaşımı platformları var. Ortak ofisler var. Freelance çalışanlar ve küçük şirketler için ideal olan ortak çalışma alanları var. Ee, ve bu alanda çok pek çok şirket e, faaliyet göstermekte. Bu listeyi daha pek çok örnek sıralayabiliriz. Yani bundan bugün en çok cep telefonumuzda kullandığımız uygulamalara bakalım. Bundan beş altı yıl önce belki bu uygulamaların hiçbiri yoktu. Bu şirketlerin hiçbiri yoktu. O kadar hızlı dünya değişiyor ki işte o kadar fazla bir yıkıcı etki bizimle karşı karşıya geliyor ki buna nasıl hazır olabiliriz? Nasıl adapte olabiliriz ve nasıl lider olabiliriz? Bunlara e, sizin gibi böyle platformlarla cevap bulmaya çalışıyoruz. Çok kıymetli. E, peki burada önemli olan şey nedir diye sormak istiyorum kendime ve kendimize. Dijitalleşme ya da başka bir deyişle bu hizmetlerin hemen hemen hepsinin internetle olan ilişkisidir. Nasıl mı? Özellikle internet olmaksızın bu ekonominin çalışmasından söz etmemiz mümkün değil. Çünkü farklı coğrafya ve ekonomik gelir düzeylerinden insanların bu ekonomi çerçevesinde bir araya geldikleri ve paylaşımı sağladıklarını hepimiz yaşayarak gördük. Ve internetin yaygınlaşması ile de pek çok insan aldığı hizmetin ne olduğunu bile fark etmeyebiliyor. Şu anda dünya nüfusunun yüzde ellisinden fazlasının interneti yok. Yani şu anda biz internetten bu yayını yapıyoruz ama yüzde ellisinden fazlası internete erişim sağlayamıyor. Ondan dolayı internete biz bu erişimi sağlayabiliyorken işte nasıl öncü olabiliriz, neler yapabiliriz? Bunlara bakmak çok kıymetli. Yıkıcı inovasyonda dört temel evreden bahsetmek mümkün. Hakim olanın alaşağı edilmesi gibi bir e, ifade var. Bunu hep görüyorum özellikle birçok yayında. Yeni kategorinin evrime uğratılması ve yakınsamanın sağlanması ve aynı kategoriden yeniden düşünülmesi. Mesela hakim olanın bir anda değer kaybetmesinde en önemli örnek olarak BlackBerry ve iPhone ilişkisini verebiliriz. Burada bir ürün, teknoloji veya hizmetin sınırlı olması göze çarpıyor. Fakat burada mevcut olanın yerine daha geniş şekilde kullanım ve tatmin edici çözüm devreye girdiğini görüyoruz. Bu noktada özellikle Steve Jobs'a kulak vermekte yarar var. İnovasyon ne kadar Ar-Ge bütçesine sahip olduğunuz ile ilgili değildir diyor Steve Jobs. Apple ve Mac'i ürettiğinde I B M Ar-Ge'ye Apple'dan en az yüz kat daha fazla para harcıyordu. İnovasyon parayla değil, yani sahip olduğunuz insanların tutum ve davranışları, şirketi veya kurumu ya da o kültürü nasıl yönettiğiniz ve bu felsefeyi ne kadar içselleştirdiğiniz ile ilgilidir diyor Steve Jobs ve gerçekten çok kıymetli bu cümlesi. Yeni kategorinin özellikle evrime uğratılması ise bir ürüne hızlı şekilde yeni özellikler ekleyerek değer vaadini artırmak anlamına geliyor. Ve üçüncü aşama olan yakınsamanın sağlanmasında ise daha geniş e, özellikle hizmet alanların tabanına ulaşmak söz konusu. Burada ayrıca yeni ürünlerin geliştirdiği sınırlamalar varsa bunlar da eline alınabilir ve yeniden üzerinde düşünülebilir. Bir örnek vermek istiyorum. Yine iPhone'dan örnek vermek istiyorum. iPhone'un cep telefonuna kameralar entegre edildikten sonra özellikle e, fotoğraf makinelerinin yıkıma uğraması, yani yıkıcı etkisini ne e, görmeleri dört dört buçuk yıl sürmüş. Yani bir anda yıkıp geçmeyebiliyor ama belli bir aşamada eğer siz kendinizi güncelleyemezseniz işte o zaman e, yıkıcı etkiyi yaşayabiliyorsunuz. Başka bir örnek A T M'ler ilk e, hayata girdiğinde özellikle Amerika'da e, banka memurları ve banka çalışanları büyük e, kaygı yaşamışlar, endişe yaşamışlar çünkü işsiz kalacaklarını düşünmüşler. Çünkü A T M'ler onların işini yapacak diye düşünmüşler. Ama öyle bir farklı etki yapmış ki o A T M'ler o bankaların büyümesine ve daha fazla çalışan olmasına katkı sağlamış. Çünkü para daha fazla dönmeye başlamış. Yani inovasyonun yıkıcı etkisi belli stratejilerle ve belli fayda maliyet analizleriyle ve geleceğe farklı bakmakla değişebiliyor. Bu çok önemli. E bazı örnekler var. İşte iPhone, elbette iPhone'dan önce de akıllı telefonlar vardı. Ama Apple iPhone'la mevcut kategoriyi dönüştürdü ve yıkıcı bir ürün inovasyonu imza etti. Bir dönem Samsung'da çalıştım. Yaklaşık dört buçuk beş yıl. Samsung'a da e, haksızlık etmeyeyim. E, Samsung'un ürünleri de bir şekilde farklı ürünleri, özellikle kalemli çıkarttığı e, telefon modelleri de e, özellikle inovasyonda büyük değişimler yaptı. Ve e, Steve Jobs iki bin yedi yılında iPhone tanıtırken akıllı telefonu yeniden icat ettiklerini söylemişti. Uber için bir taksi sahibi olmayan dünyanın en büyük taksi firması tanımlaması yapılıyor. Uber'de basit bir fikre dayanıyor. Uygulamayı indiriyoruz. Hepimiz zaten bunu kullandık. Özellikle yurt dışında kullanıyoruz. Ve akıllı telefonunuzdan almak istediğiniz yerle gitmek istediğiniz yere işaretliyorsunuz. Gene Türkiye'de de büyük şehirlerde bu imkanları kullanabiliyoruz. Kindle örneği var. Hatırlamakta yarar var.
Bir anda hayatımıza elektronik kitap en mürekkep teknolojisine sahip ve gün ışığında okumaya olanak sağlıyor olarak girdi. Alibaba misyonu her yerde ticaret yapmayı kolaylaştırmaktı. doksan dokuz yılında Jack Ma tarafından kuruldu. Özellikle Jack Ma'nın konuşmalarını tavsiye ediyorum. Kendim de çok öğreniyorum, çok dinliyorum. İlk üç yıl bir dolar bile fatura kesememiş Alibaba. Ve sürekli mücadele etmiş, sürekli devam etmiş, hayal dünyasından vazgeçmemiş, tutkularıyla bir şeyler yapmaya çalışmış bir grup insanın kurduğu ve e, özellikle teknolojinin ve inovasyonun yıkıcı etkisini gösterdiği bir şirket e, baktığımızda. İşte Twitter iletim, iletişime getirdiği vuruş sınırlamasıyla yeni bir bakış açısı sundu hepimize. Alışkanlıklara yıkıcı bir darbe vurarak dikkat çekti. Twitter'ın ardındaki fikir de görüldüğü gibi çok basit. Dropbox örneği var, e, Snapchat örneği var. Bunun gibi örnekleri artırmak e, mümkün. Zamanımı da çok e, kıymetli kullanmak istiyorum. Ondan dolayı e, sunumumu e, yavaş yavaş bitireceğim. Yıkıcı inovasyonların gelişimine baktığımızda bir eski modeller var, bir yeni modeller var. Birkaç başlığı paylaşmak istiyorum. Sonra bu sunumu sizlerle de e, paylaşacağım. E, sizlerde de sunumumuz kalabilir. Özellikle eskiden e, mekanik, elektronik, beygir gücü, e, platform diyaloğu, karbon salınımını azaltma, tedarikçi yaklaşım, perakende markası e, ve yerli katkılar çok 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 kıymetliydi tüm dünyada. Ama yeni yaklaşımda özellikle kullanıcı odaklı yaklaşım, süreç gücü, blok zinciri ve siber güvenlik, platform diyaloğundan ziyade elektrik, karbon salınımı azaltmaktan ziyade sıfır emisyon ve karbon nötr ve tedarikçi yaklaşımdan ziyade partner ve startup yaklaşımı daha fazla hayatımızda yer almaya başladı. Bunu yapabilenler yıkıcı inovasyonlarda zaten lider oldular. Bunu hep beraber görüyoruz. Özellikle yıkıcı inovasyonların becerileri etkisi ne olacak? yirmi yirmi beş senedir hayatımızda olan bir teori yıkıcı inovasyon ve kendi içerisinde özellikle inovasyon temelli büyüme konusunda güçlü bir düşünce tarzı olduğunu kanıtladı e, diyebiliriz. E, Bütün dünyada kabul edilen üç çeşit inovasyon var. Birincisi verimlilik, ikincisi destekleyici ve yıkıcı inovasyon ve özellikle e, üçüncüsü de e, pardon üç çeşit inovasyonumuz, bir verimlilik, iki destekleyici ve üçüncüsü yıkıcı inovasyon şeklinde hayatımızda yer alıyor. Burada özellikle e, becerilerdeki e, katkı ne? Yıkıcı bir inovasyondan bahsediyorsak bu teknoloji fark yaratmak zorunda. Hem fark atmak zorunda hem fark yaratmak zorunda. Fark yaratmak dediğimizde gençlerin bugün aklında bulundurması gereken, bizlerin de bugün aklımızda bulundurması gereken en önemli unsurlardan biri teknoloji ve bilimin insanlığın hayatında farklar yaratmada kullanılabilecek verimli bir araç olduğu.
Ve bu kapsamda girişimci ruhu taşıyan gençlerin özellikle bu ekranda gördüğünüz becerilere önem vermesi çok kıymetli. İşte yaratıcı düşünme çok kıymetli. Analitik, eleştirel düşünme çok kıymetli. Aktif öğrenmeyle kendini geliştirme, bugün burada bunu zaten yapıyoruz. İnsanlarla iletişim kurma, gene bugün burada bunu yapıyoruz. Bir networking oluşturuyoruz. Teknolojiye adaptasyon, teknolojinin hem iyi yanlarını hem zararlı yanlarını iyi analiz edip bunu bir şekilde geçmişle birleştirip geleceğe yön vermek çok kıymetli ve özellikle adapte olma becerisi bizler için çok kıymetli. E, hayatımıza bu yıkıcı inovasyonlarla yeni meslekler girecek. E, bu mesleklere adapte olmak çok önemli. Bu mesleklerin ismini sürekli değiştirebilirsiniz. Hayalinize yeni bir meslek gelir. İşte o zaman yıkıcı inovasyonla, yıkıcı teknolojiyle o mesleği siz yaratmış olursunuz. Ama o kadar dijital ekonomi büyük bir hızla çevremizi sarıyor ki bu sürece karşı durabilmek de açıkçası çok kolay olmayacak. Ve hem de öyle bir yerde böyle bir duruş çok da elzem belki değil. Gelen yenilik dalgasına uygun olarak yetkinliklerimizi ve özelliklerimizi geliştirmekten başka da bir şeyler belki yapamayacağız. Özellikle veri analistleri, veri bilimciler, işte yapay zeka ve makine öğrenimi uzmanları, marangozlar, yani nesnenin interneti marangozları çok önemsiyorum ben. Robotik mühendisleri, bilgi güvenliği analistleri gibi kavramlar hayatımızda gerçekten çok farklı yer alacaklar. Ben e, çok teşekkür ediyorum özellikle e, sunumu dinlediğiniz için. E, dünya değişiyor, bir şeyler değişiyor. Evet, inovasyonların hayatımızda yıkıcı etkileri var. E, bunları zaten görüyoruz ama bunları olumlu oranda nasıl kullanırız? Hayatımızı olumlu olarak nasıl e, bunları e, çekebiliriz? Belki bunlara bakmak çok kıymetli. E, ben e, hem e, Erhan Hocama hem e, siz değerli arkadaşlarımıza e, bundan sonraki hayatta başarılar diliyorum. Daha çok karşılaşacağız umuyorum. Ama e, daha iyi bir dünya bırakmak hepimizin elinde. Katma değerli bir dünya bırakmak, bir hikaye bırakmak, bir e, içinde bulunduğumuz alana saygı göstermek, bunlar çok kıymetli. Eğer e, biz özellikle yetkinliklerimizi geliştireceksek bu tarz programlara katılabilmek çok kıymetli. Ben de çok fazla şey öğreniyorum. Yani inanın e, okullarda öğrendiğimden daha çok sertifika programlarında, internette bir şeyler öğrendim hayatıma dair. Hala da öğrenmeye devam ediyorum. Ama insan olarak da e, dünyada neler olup bittiğine de duyarlı olmamız çok kıymetli. E, hepimiz başarılı olmak istiyoruz. Hepimiz dünyaya bir şekilde bir şeyler bırakmak istiyoruz. İşte bu da bu tarz platformlara katılarak, bu tarz platformlarda birbirimizi besleyerek ve işbirliği yaparak olacak. Tekrar hocam çok teşekkür ediyorum. Benim için çok büyük bir mutluluk. Her zaman burada hem öğrenci olarak hem bir şeyler katmaya çalışan biri olarak yer almak benim için çok kıymetli.
Sağ ol Erdemciğim. Biz çok teşekkür ediyoruz. Bir tane sorum var sana. Abi Cerebrum Teknoloji nedir, ne yapar?
Hocam Cerebrum Teknoloji yeni nesil bir dijital dönüşüm şirketi. Şu anda e, dünyada beş ülkede e, ofisleri olan, e, Türkiye'den özellikle genç arkadaşlarımızla ve tecrübeli gençlerle beraber ilham yaratmaya çalışan, biraz önce aslında konuştuğumuz konularda hem kendi çözümleri olan hem farklı şirketlere yatırım yapmış, dünya meselelerine kafa yoran ama teknolojiyle problemleri çözmeye çalışan bir dijital dönüşüm şirketiyiz. Cerebrum Technologies nokta com adresinde hem çözümlerimiz var. YouTube kanalımızda gene çözümlerimiz var. Özellikle akıllı şehir alanında, iklim e, değişiklikleri alanında hem eğlenceli, yani çok eğleniyoruz e, iş yaparken, hem de katkı verdikçe böyle gurur duyduğumuz, böyle bir akşam yastığa kafayı, kafamızı koyduğumuzda yani bugün de dünyaya herhalde güzel bir şeyler katkı sağlayabileceğiz e, diyerekten çözümler e, bıraktığımız bir teknoloji şirketiyiz. E, bir e, beş yıllık ilk dönem bir planımız var. E, dünyada Cerebrum Teknoloji dediğinde insanın aklına ne gelmeli konusuna kafa yoruyoruz. Ama özellikle Türkiye'nin e, yazılım gücünü, e, pratik olmamızı, e, dünyaya nasıl entegre oluruzu buradan bir şeyler çıkartarak yapmaya çalışan bir e, gençlerden kurulmuş, tecrübeli gençlerin de katkı sağladığı bir teknoloji şirketiyiz.
Çok sağ ol Erdemciğim. Beni en çok etkileyen uygulamalarınızdan bir tanesi orman yangınlarını erken tespit sisteminizdi. Maalesef zamanında hayata geçirilemediği için yüz binlerce ağaç kaybettik. Ama engellenebilirdi bu teknoloji kullanımıyla. En azından zarar azaltılabilirdi. Umarım bu ve diğer uygulamalarınızda dünyaya katkı sağlamaya devam edeceksiniz. Sağ ol, var ol, ağzına sağlık. Ben herkes adına seni alkışlamak istiyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler. Seni yayına bekleriz.
Sağ olun. İnşallah hocam. Teşekkürler.